Herkese merhabalar. Sıfırdan Almanca derslerimizde bugünkü dersimizin konusu Almanca kelimeleri çoğul yapma. Bu dersimizin özelliği hiç Almanca bilgisi olmayan ya da evde kendi başına çalışmak isteyen arkadaşlarımıza en kolay şekilde konuları aktarmaya çalışıyorum. En son sizlerle Almanca A bir seviyesinde basit cümle kurma nedir? Bununla ilgili düz cümle, soru cümleleri görmüştük. Cümle içinde kullanmak istediğimiz kelimeyi çoğul olarak kullanmak isteyebiliriz. Türkçe'de çoğul nedir? Bir kelimenin sonuna ler, lar eki getirdiğimiz zaman biz onu çoğul yapıyoruz. Örneğin masa, masalar, çiçek, çiçekler, ağaç, ağaçlar. Ama Almanca'da işte bu iş böyle değil maalesef. Peki burada nelere dikkat edeceğiz? İpuçları var mı? Ezberlememiz mi gerekiyor? Detaylı bir konu olacaktır. Bol bol kelime hazırladım sizler için. Öncelikle hatırlayalım. Bizim üç tane artikelimiz vardı. Der, das ve die. Der artikeline maskulin, das artikeline neutral, die artikeline feminin deniyordu. İşte bu artikelli kelimeleri çoğula çevireceğiz. Baktığımız zaman çoğula çevirmede sonu e ya da n ile biten, sonu e ile biten, sonu e r ile biten ya da sonu s ile biten ya da hiçbir şekilde bir e, kelimede değişiklik olmadan çoğul hale gelen kelimeler var. Bunları başlık altında sizler için toparladım. Ama tabii ki bununla yetmez. Daha önemli konular da var. Onları da ekledim. Evet, konumuza, örneklerimize geçmeden önce bir de şunu aktarmak istiyorum. Geçen gün bir arkadaşımız yazmıştı A bir ders videolarında yorum olarak. Almanca'da A, Ö, Ü harflerinin genel adı umlaut'tur. A'nın üstüne iki nokta konur, A umlaut diye okunur arkadaşlar. Evet, şimdi ilk göreceğimiz konu bir kelimenin sonu ant, ent, is, heit, keit, schaft, ion ile bitiyorsa kelimenin sonuna çoğul haline ya e ya da n eki gelir. Şunu unutmayalım. yüzde yüz bu bu şekilde böyle olursa her zaman bu eki alır diye bir kural yok. Her zaman Almanca'da değişiklikler karşınıza çıkıyordur. O yüzden size artikellerin, örneğin e, die artikellerinin yüzde doksanı şu eki alır ya da der'nin das demeyeceğim. Çünkü gerçekten farklı şeyler karşınıza çokça çıkacaktır. Evet, der Polizist, der Polizist, polis demektir. Çoğulu die Polizisten, die Polizisten, polis, polisler. Ist var kelimemizin sonunda ve çoğulunun sonuna da en ekini ekledik. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, çoğul olan isimlerin hepsinin artikeli die'dir. Der Hand, der Hand, el demektir. Eller demek için die Hände, Die Hände. Ant'ı görüyoruz. Çoğuluna bakıyoruz. E harfi ekledik. Bir de burada dikkat etmemiz gereken bir yer, diğer noktada A umlaut olmuş. Yani A'nın üstüne o iki nokta gelmiş. O yüzden de die Hände diye okuyoruz. Die Hande diye değil. Dikkat edelim lütfen. Devam edelim. Evet, ne dedik? Farklı ekler de vardı. Örneğin die Organisation. Die Organisation, iyon var. Die Organisationen, die Organisationen, en ekini alıyor. Ya da die Mannschaft, die Mannschaft. Ya da çoğuluna bakalım. Die Mannschaften, die Mannschaften. Aynı zamanda Mannschaft kelimesi takım, ekip anlamına gelir. Ekip, ekipler, takım, takımlar. Die Gesundheit, die Gesundheit içinde heit kelimesini, ekini daha doğrusu harflerini görüyoruz. Çoğul haline baktığımız zaman die Gesundheiten, die Gesundheiten olarak yazılıyor. Burada yukarıdaki görmüş olduğumuz eklerle bir beraber çok fazla örnekler yazabiliriz. Ama önemli olan mantığını anlayalım. Zaten videonun en sonunda birçok kelimeyle ilgili de örnekler vereceğim. Die Gesundheit, Gesundheit sağlık demek. Die Gesundheiten da sağlıklar anlamına gelir. Aynı zamanda biri hapşırdığı zaman, hani biz Türkçe'de deriz ya çok yaşa, Almanlar da Gesundheit der. Devam ediyoruz. Sonuna e ekini alan kelimeler. Der Stuhl, der Stuhl, sandalye, die Stühle, die Stühle, sandalyeler, der Brief, der Brief, mektup, die Briefe, die Briefe, mektuplar, das Brot, das Brot, ekmek, die Brote, die Brote, ekmekler anlamına geliyor. Evet, sonu e ya da n eki olan kelimelerimize devam edelim. Die Tomate, die Tomate. Tomate, domates demektir. Die Tomaten, domatesler. Der Junge, erkek çocuk. Die Jungen, erkek çocuklar. Die Tasche, çanta. Die Taschen, çantalar. Diğer konumuza görelim. Sonu e ile n, e ya da n ile biten ve a umlaut alan kelimeler. Der Baum, ağaç. Die Bäume, ağaçlar. Die Stadt, şehir. Die Städte, şehirler. Der Garten, bahçe. Die Gärten, bahçeler. Der Nacht, Der Nacht, gece. Die Nächten, geceler anlamına geliyor. Diğer bir başlığımızda neydi? Sonuna er eki alan kelimeler. Das Kind, çocuk. Die Kinder, çocuklar. Das Bild, fotoğraf, resim. Die Bilder, resimler. Die Mutter, anne. Die Mütter, anneler. Das Land, ülke. Die Länder, ülkeler. Das Kind, die Kinder, das Bild, die Bilder, die Mutter, die Mütter, das Land, die Länder. Sonuna S eki alarak çoğul olan kelimeler. Das Taxi, taksi, die Taxis, taksiler. Das Auto, araba, die Autos, arabalar. Der Bus, otobüs, die Busse, otobüsler. Der Job, iş, die Jobs, işler. Das Foto, fotoğraf, die Fotos, fotoğraflar anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi hepsi sonuna S ekini alarak çoğul hale gelmiş. Unutmayalım, mutlaka artikellerin hepsi die olacak. Devam edelim. Evet, bazı kelimeler sadece A umlaut ekini alarak çoğul hale gelir. Örnek, der Mann, adam, die Männer, adamlar. Männer. Der Arzt, doktor, erkek doktor, die Ärzte, erkek doktorlar. Almanca'da meslekler kadın ve erkek olarak ayrıldığı zaman bütün kadın olan mesleklerin artikeli die'dir. Tabii çoğulları da farklı oluyor. Örneğin der Arzt, erkek doktor, die Ärztin, bayan doktor anlamına gelir. Ya da der Lehrer, erkek öğretmen, die Lehrerin, bayan öğretmen demektir. Der Vater, baba, die Väter, babalar. Der Apfel, elma, die Äpfel, elmalar. Hızlı bir şekilde tekrar okuyacağım. Der Mann, die Männer. Der Arzt, die Ärzte. Der Vater, die Väter. Der Apfel, die Äpfel şeklinde okunuyor. Diğer bir başlıkta hazırladığım sadece artikeli değişip çoğul olan kelimeler. Yani kelimelerin lütfen dikkat edelim, yazılımında hiçbir şekilde değişiklik yok. Bir harf eklenmemiş, harfler üzerinde bir değişiklik, umlaut olmamış. Sadece ilgili artikel die olmuş. Der Lehrer, erkek öğretmen, die Lehrer, erkek öğretmen. Das Mädchen, Das Mädchen, küçük kız çocuğu. Die Mädchen, yine küçük kız çocukları oluyor. Çünkü artikel die. Der Fernseher, der Fernseher, televizyon. Die Fernseher, televizyonlar. Das Rätsel, das Rätsel, bulmaca. Die Rätsel, die Rätsel, bulmacalar anlamına geliyor. Evet, çoğulla ilgili ayırdığım başlıklar bu şekilde. Şimdi birçok örnek kelimelerimizi görmeye devam edeceğiz. Evet, das Sofa, koltuk, die Sofas, koltuklar, die Oma, anneanne ya da babaanne, die Omas, anneanneler, babaanneler, die Flasche, şişe, die Flaschen, şişeler, der Opa, dede, die Opas, dedeler, das Hotel, otel, die Hotels, oteller, der Student, der Student, die Studenten, die Studenten. Şimdi hazırladığım bir tablo daha var. Onu da birlikte görelim. Evet, bazı işlediğim kelimeler, yanına ek olarak yazdığım birçok kelimeler de var ki bugün birçok yeni kelime öğrenelim. Lütfen bunları not yazalım. Not olarak defterimize geçirirken de hem tekil halini hem de çoğul halini, hatta güzel olarak düz bir sayfada ya da düz bir defterde çalışıyorsanız ortasını kırmızı böyle cetvelle çizip sol ve sağ şeklinde yazarsanız, o şekilde kelime öğrenirseniz çok güzel bir liste hazırlamış olursunuz. Evet, bugünkü ekstradan yazdığım kelimelerdi bunlar. Ortaya da kocaman Instagram adresimin adını yazdım. Çünkü sürekli fotoğraflarım çalınıyor arkadaşlar. O kadar emek veriyorum, o kadar tablo hazırlıyorum, yazılımını ayarlıyorum ya da ne bileyim aralarını hazırlıyorum, işte çizgilerini, renklerini hazırlıyorum. Başkaları geliyor direkt aynı ekran görüntüsünü alıyor ve kendinin gibi yayınlıyor. Kendisine yazıyorum kaldırır mısın diye, bir de üstüne hakaret işliyorsunuz. Yani o yüzden bazı hazırladığım tablolar artık böyle Almanca Instagram adresimin adını yazıyorum çünkü. Bu şekilde yapanlara şikayet ediyorum. Şikayetten bir şey olmasa da Allah'a havale ediyorum. Çünkü gerçekten artık sinir bozucu bir boyuta geldi. Bir dört beş ay önce de büyük bir YouTube sitesi, YouTube adresi olan bir hesap. iki yüz üç yüz bin takipçisi var ki benim takipçim onun yanında çok az. Benim anlattığı bir konuya YouTube'da anlattığım konunun ekran görüntüsünü almış, kendi sayfasına koymuş.
Ama dediğim gibi Allah'a havale ediyorum. Evet, neyse. Konu, bu konuda konuşursak çok uzun konuşacak şeylerim var. Ama gerçekten sinir bozucu. Lütfen böyle başkalarının, sadece benim değil, başka sayfaların, başka kanalların böyle görüntülerini emek vererek hazırladıkları gönderileri paylaşan sayfaları lütfen şikayet edin. Kimsenin emeğini başkaları tarafından yemesini göz ardı etmeyin. Das Taxi, taksi, die Taxis, taksiler. Das Wort, kelime, die Wörter, kelimeler. Das Auto, araba, die Autos, arabalar. Der Tisch, masa, die Tische, masalar. Der Hund, köpek, die Hunde, köpekler. Die Blume, çiçek, die Blumen, çiçekler. Die Bank, banka, die Bänke, bankalar. A umlaut olmuş. Der Stuhl, sandalye, die Stühle, sandalyeler. Die Schule, okul, die Schulen, okullar. Die Familie, aile, die Familien, aileler. Die Zeitung, gazete, die Zeitungen, gazeteler. Der Kaffee, kahve, die Kaffees, kahveler. Der Schuh, ayakkabı, die Schuhe, ayakkabılar. Yani tek bir ayakkabı der Schuhken bir iki yani bir çift ayakkabı da olduğu zaman ona sizin die Schuhe demeniz lazım. Çünkü iki tane olduğundan dolayı. Das Kleid, das Kleid, elbise, die Kleider, elbiseler. Das Ei, yumurta, die Eier, yumurtalar. Das Kino, sinema, die Kinos, sinemalar anlamına geliyor. Evet, bugün sizlerle sıfırdan Almanca dersimizde yeni bir dersimizi birlikte işlemiş olduk. Ki isimlerin nasıl çoğul yapıldığını birlikte gördük. Altıncı dersimiz oldu sizlerle. Belirttiğim gibi aslında baktığınız zaman kesin bir kural yok. Çünkü her yerde böyle bir kural dışı bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Peki bunları nasıl ezberleyeceğiz diyeceksiniz. Yeni bir kelime öğrenirken öğrendiğiniz kelimenin çoğulunu da yazabilirsiniz. Ya da ben nasıl öğrendim size öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde çoğullarını yazmadım. Çünkü çok eğer ilk defa görüyorsanız gerçekten neyi bakacağınıza, hangisini not alacağınıza, hangisini nasıl ezberleyeceğinizi şaşırıyorsunuz. Belli bir zaman sonra, belli bir donanıma geldikten sonra siz bunları hem YouTube'da dinledikten sonra, kitaplarda gördükten sonra, okuduktan sonra belli bir zaman sonra bu otomatik hale geliyor. Siz onun artikelini hemen anlayabiliyorsunuz.
Bilgiyi bilelim, alacaklarımızı alalım ama belirttiğim gibi ezberlenecek bir şey yok. Benim görüşüme göre nacizane ama mesela belirttiğim gibi yüzde doksan dokuz bu kelimelerin sonu bu şekilde biten, sonunda ent, ant, is, heit, keit, schaft olan, ion olan kelimelerin çoğulunu yaparken sonuna e ya da n gibi ekler geliyor. Bu gibi bilgiler var. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Sizlerden ricam, eğer bu video size fayda sağladıysa lütfen videoyu beğenip küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.